Küresel mücadelede nedense alışkanlık gereği hemen hemen herkes askeri harcamalara, kabiliyetlere, imha gücüne, sayılara bakıyor. Nerede ne kadar üs var, diye soruyor. Bunlar yanlış sorular değil. Yanlış bakış açısı da değil. Ancak fazlasıyla eksik. Paran kadar konuşursun. Eksenler arası ya da devletler arası mücadelede savaşta ilk bakmamız gereken ekonomi olmalıdır. İstekler imkanlar dahilindedir. Aksi mümkün değildir. Amerika Birleşik Devletleri, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra küresel imparatorluk anahtarını İngiltere'den aldı. 1945'ten bu yana tek patron. Son dönemdeki iddialara göre Çin en ciddi ve en büyük rakip. Bunu doğrulayacak pek çok gelişme de yok değil. Ne var ki Çin'i büyüten elinden tutup çeken ABD'ydi. Kendi kurdukları oyunda yenileceklerse benim yanılmış olmamın pek bir önemi yoktu. Ancak binlerce kez yazdığım gibi Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ile olan ittifakı üzerinden Çin'i zayıflatacaktı. Ukrayna Savaşı'nın gizli kodu buydu. Kremlin Kiev'i değil Avrupa'yı ve onunla beraber Pekin'i hedef alıyordu. Avrupa Birliği'nin ekonomik olarak sarsılması, en büyük ticaret ortağı Çin'i derinden sarsacaktı. Öyle de olmakta. Bakalım. Pekin'deki Büyük Halk Salonu'nda Çin Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık genel kurulu yapıldı. Devlet Başkanı Xi Jinping, Başbakan Li Qiang ve diğer önemli Çin Komünist Partisi liderleri de hazır bulundu. Başbakan Li Qiang, oturumda yaptığı konuşmada Çin ekonomisinin 2024'te yaklaşık %5 civarında büyümesini hedeflediklerini açıkladı. Ayrıca, enflasyon hedefini de %3 olarak ilan ettiler. Diğer taraftan askeri harcamalar ve bütçesi gündeme geldi. Çin, 2024 için askeri harcamaları, komşularıyla süren gerginlikler nedeniyle %7,2 oranında artırma kararı aldı. Bu son 5 yıldaki en büyük rakamdı. Asya devinin savunma bütçesi 1,67 trilyon yuana yaklaşık 7 trilyon 480 milyar TL'ye yükselecekti. Çin'in 2023 savunma bütçesi 1,5 trilyon yuan yani yaklaşık 6 trilyon 584 milyar Türk lirası olarak belirlenmişti. Bu rakamlar Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından dünyanın en yüksek ikinci savunma bütçesi olmuştu.
Joe Biden geçen yılın sonlarında askeri harcamalarını artırmak için 858 milyar dolarlık yani yaklaşık 27 trilyon 107 milyar Türk lirası bir savunma bütçe tasarısını imzalamıştı. Amerika Birleşik Devletleri, en büyük rakibi gibi duran Çin'in hemen hemen 5 katı savunma bütçesi yapıyordu. Orduya askere ayırdığı paranın anlamı buydu. Çin savunma bütçesini artırsa da yolsuzluk konusunda sıkıntı yaşamaktaydı. Savunma Bakanı ve bazı generaller açıklama yapılmadan görevlerinden alınmakta. Bunun nedeni artan harcamalardaki usulsüzlüktü. Devam. Çin uzun zamandır yollar, köprüler, bulvarlar yani inşaatta büyüyordu. Bazı ekonomistlere göre ekonomisinin %25'i buydu. Hatırlayacaksınız, ilk error Evergrande'den geldi. Çin'in en büyük ikinci emlak şirketi battı. Sadece ülke içinde 242 milyar dolarlık sorumluluğu vardı. Ancak bunu karşılayacak varlığı bulunmamaktaydı. Daha sonra asıl büyük fırtına koptu. Bu kez sırada lider vardı. Country Garden. Bu kadarla da bitmiyordu, en az 50 geliştirici yüklenici şirkette nefes alamıyor, batmanın eşiğine geliyordu. Pekin yönetimi Covid'le birlikte 30 yıl sonra %10'un altına düşen büyüme rakamlarıyla tanışıyordu. %5 şu an hedefti. Bunun bile yakalanması zordu. Çin'in en büyük özel gayrimenkul şirketi olan Country Garden'ın borçlarını ödeyebilmesi, ayağa kalkabilmesi hiç kolay değildi. Zaman kazanmak için uğraşan şirketin 2023'ün ilk yarısında satış gelirleri %35 azalmıştı. Son 6 yılın şampiyonu şirket çakılıyordu. Evergrande ve iştiraklerini de beraberinde götürüyordu. O arada gelirler azalırken aynı AB gibi savunma harcamalarını artması zorunluluk olarak ortaya çıkıyordu. Avrupa Birliği'nin 2021'de toplam ihracatı 2 trilyon 180,5 milyar euroya, ithalatı da 2 trilyon 111,5 milyar euroya ulaşmıştı. AB ülkelerinden en fazla ithalat yapan ülkeler sıralamasında 399,4 milyar euro ile Amerika Birleşik Devletleri en tepedeydi. Çin ise 156,5 milyar euro ile altlardaydı. AB ülkelerine en fazla ihracat gerçekleştiren ülkeler arasında Çin 472,2 milyar euro ile en üstteydi. Amerika Birleşik Devletleri 232 milyar euro ile takipteydi. Çin'in 2021'de yani rakamların ve dengenin değişmeye başladığı dönemde AB ile olan ticaretinde 248,9 milyar euro fazlası vardı. Avrupa Birliği'nin hem en büyük ticaret ortağı oluyor, hem de ABD'yi tahtından ediyordu.
Daha o zamanlar bile bunu savaş nedeni olduğunu aktarmıştım. Savaş da şimdi hem silahla hem ambargoyla hem rakiplerini budamak şeklinde sürüyordu. Amerika Birleşik Devletleri bu gidişatı gördüğü için Rusya'ya Ukrayna gir iletisi yolladı. Konu Avrasya'nın hakimiyetinin elden bırakılmamasıydı. İlk adımda kimse itiraz edemeden herkesin gözünün içine baka baka kuzey akım boru hatlarının patlatılmasıydı. AB ile Rusya büyük ticari ve stratejik yakınlık içindeydi. Neden biri çıkıp "Ne oluyor arkadaş?" diye soramadı. Racon kesildi. Rusya Avrupa'dan alındı. Putin itiraz da edemedi. Asıl mesele buydu. Rusya Avrasya'da öne çıkacağı zaman AB ile Çin'in arasındaki mesafede stratejik işbirliği de ticarette aksıyordu, aksayacaktı. Çin'deki büyüme rakamları ülkeyi içten karıştıracak cinstendi. Bazı ekonomistler 2030'da ABD'yi geçmesi beklenen Çin'in büyüme rakamlarının %2'de kalacağını işaret etmekte. Devamı takvim.com.tr'de.